Biz teşekkür ederiz. Ankara Kartalı'na da teşekkür ederiz katıldığı için. Emre Bey şimdi yayına girdi. Hemen onun sorusunu alalım. Ondan sonra Nurdan Hanım'la Ankara'ya geri dönelim.
Merhabalar, iyi akşamlar. Mehmet kardeşim, öncelikle sohbetimize katıldığınız için teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ben şunu merak ediyorum. Genç bir oyuncu olarak en çok sizi etkileyen taraftarın, Beşiktaş taraftarının tezahüratı ve ikinci sorumda Kartal gol gol tezahüratı size olumlu mu, genç oyuncu olarak olumlu mu yansıyor yoksa üzerinizde bir baskı mı oluşturuyordu? Teşekkür ederim.
Valla ben bütün tribündeki bütün besteleri çok seviyordum. Çünkü Beşiktaş altyapısında oynarken aynı zamanda biz tribünden maçları da izliyorduk. Ben tribünde maçları da izlemeye gidiyordum. Hatta bestelere katılıyordum. Oynamaya başladığım hatta İnönü'ndeki ilk maçtan önce bir hafta önce ben yine çarşının içindeydim. Besteleri ben de söylüyordum. Sonra bir hafta sonra hayran olduğunuz insanların yanında top oynuyorsunuz. Orada bir sürü isim var. Yani Sergen Yalçınlar, Tümer Metinler, bir sürü sayabilirim o zaman. Beni en çok etkileyen o dönemde bir tık kötü gidiyorduk. Taraftar sadece beni çağırıyordu. Maç öncesi ısınmalarda hani futbolcular teker teker çağrılıyor ya. Ya orada çok etkilenmiştim. Benim ismimi söyleyerek çağırmaları, 17 yaşındayım sonuçta. Bir hafta önce ben onların içindeydim. Takım da hatta bana bu arada birazcık tepkiliydi ama o yaşta ben onu anlamıyordum. Sonradan sonraya anlamaya başladım. Tabii etrafıma o şekilde bakmıyordum. Rüya gibi bir dönemdi. Yani bütün besteleri hala kendim bile arabanın içinde falan giderken kendim bile söylerim böyle. Çok şey böyle ayırt edemem hiçbirini birbirinden. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Emre, sana da teşekkür ederiz katıldığın için. Nurdan Hanım, sizin sorunuzu alalım. Tekrar Ankara'dayız.
<chuckles> Merhaba tekrar. Mehmet Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yine Ramazan Bey ve Fani size teşekkür ederiz. Şöyle bir sorum, ben biraz magazinsel soru sorayım. Nasıl Beşiktaşlı oldunuz? Altyapıda oynamışsınız ama bunun bir geçmişi vardır mutlaka. Bir de Beşiktaş'ta oynarken unutamadığınız bir anı var mı?
Eğer o yoksa bu altyapıdan çıkan çocukları hani size takip ediyorsunuz. Biz böyle bir anda çok göklere çıkartıyoruz, bir anda indiriyoruz. Az önce bir tecrübenizden bahsettiniz. Ona bağlı olarak şey mi? Yani bu ilgiyi, alakayı yönetememe durumu olabilir mi bu genç çocukların? Yani nasıl, olumlu mu, olumsuz mu etkisi olur? Bir de kısa kısa onlara cevap alırsam. Çok soru sordum. İsterseniz birkaçına <laughs> cevap vermeyebilirsiniz.
Yo, yo, hemen şey yapabilirim. Altyapı, yani ben Beşiktaş'ta başladığım için 9 yaşında, özellikle şundan dolayı bundan dolayı değil, Beşiktaş'ta doğdum bir kere yani artık burada şey yapmak istemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Beşiktaş'ta açtım ben gözlerimi. Onun için ya da babadan kalma, dayıdan kalma diye bir şey olmadı. Diğer soruda Beşiktaş'ta çok anım var aslında. Söyleyebileceğim böyle direkt aklıma gelen çok şey yok da. Ya oradaki her anım çok önemliydi benim ya. Böyle direkt belki şu anda sorulduğu için aklıma gelmiyordur. Muhtemelen vardır çok derin anılar ama diğer en son soruda da genç oyuncularla alakalı birazcık az önce de bahsettik. Şimdi bizim oynadığımız dönemle medyanın, şimdi sosyal medya çok ön planda, dijital medya diyelim hatta. O zaman da gazeteler çok ön plandaydı. O dönemi ben kendi açımdan mesela bir maçta Ankaragücü maçı, ben birazcık normal vasat oynamıştım. Ertesi gün rejenerasyon idmanı yaparken biraz yüzüm düşüktü. Çünkü köşe yazılarını okuyorduk. İşte herkes bana birazcık tabiri caizse giydirmişti. Şöyle oynadı, böyle oynadı. Ben de bundan alınmıştım. Antrenmanda suratım düşmüş. Tigana bunu görünce tercümanını çağırıyor işte. Benim odama gelsin antrenmandan sonra. Gittim odasına. Hayırdır, suratın neden düşük bu kadar? Dedim, bütün gazeteler bana sallamış. Herkes kötü konuşuyor hakkımda ve burada 18-19 yaşındayım daha. Genç bir oyuncuyum. Gazeteleri gösterdi bana. Bunlar mı seni oynatıyor dedi. Ben mi seni oynatıyorum dedi. Siz oynatıyorsunuz hocam dedim. Sen böyle çalıştığın sürece dedi, pazar günü hafta sonu maçta yine sen oynayacaksın dedi. Bunu pazartesiden söylüyor. Daha bir hafta var maça. Ben sana çok güveniyorum dedi. Hiçbir şekilde bu gazetelere kafanı takma. Tabii bunu bir argo kelimeyle <laughs> kullanıyor da orada. Şimdi söylemeyelim. Bunları sen boş ver. Her türlü sen oynayacaksın. Böyle çalışmaya devam et dedi. Ve orada bana güvenini gösterdi. Ya şimdi de futbolcular ne yapıyor? Maçı oynuyorlar. Gol attıysa, asist yaptıysa ya da iyi oynadı veya kötü oynadı. Her halükarda giriyor sosyal medyaya, Twitter'a bakıyor, Instagram'a bakıyor. Etkileşim almış mıyım? Benim hakkımda birisi bir şey söylemiş mi? Sonucunda ne oluyor? Burayı dinlemeye başlıyor, izlemeye başlıyor ve alınıyor. Belki bir tane birisi buradan ona bir kötü söz söylüyor. Buradan alınıyor. Burayı yönetemeyince artık içten içe strese giriyor ve o ortamı kaldıramıyor, yönetemiyor. Ve sahanın içinde gerçek performansını Gösteremiyor. Onun için şunu söylüyorum. Bu işe girmemizin sebeplerinden bir tanesi sahanın içini yönetmek zaten kolay. Antrenmanı bir şekilde yapıyorsun. Beslenmeni doğru yaparsan, uykunu doğru yaparsan, dışında da mental desteği iyi alırsan çok iyi bir futbolcu olmanın önünde bir engel yok. Yani burada seni kimse tutamaz. Yeteneklerin, potansiyelin varsa tabii. Yani bu yeteneksiz bir oyuncuysan yine bir yerde patlarsın. Mental açıdan şu anda onu söyleyebilirim. Sorunuza cevap.
Teşekkür ederim. Yani profesyonellik orada başlıyor aslında, değil mi? Biraz işte kulak kapatmak falan, duymazdan gelmek. Evet.
Kesinlikle.
Anıyla sorunun cevabını bir arada aslında vermiş oldunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olun.
Evet, evet.
Ben aşağıya iniyorum.
Ben teşekkür ederim. Yani artık ufak detaylar başarıları belirliyor ya. Futbolda şey ama şimdi oyunculara gidip desek, şimdi 10 senedir bir oyuncumuz var. Şimdi herkes anlıyor. Ona gidip desek ki bak kardeşim sen zaten yetenekli bir adamsın. Antrenman da yapıyorsun. Muhakkak ki beslenmene ve uykuna dikkat ediyorsundur ama senin bir destek alman lazım. Sosyal medyayı yönetmedir, dijital medya neyse adı veya spor psikoloğu veya mental koç, yaşam koçu neyse destek alırsan daha sen 28-29 yaşındasın. Bu takıma verebileceğin, Türk futboluna verebileceğin çok şey var. Bunu desen adama, desek bunu, ya ben biliyorum zaten ya o ne demek deyip geçer. Sonunda da ne olur? Sezon sonunda gider. Birazcık bu işlere inanmak lazım. Sen oyuncuyu inandıramıyorsan, ben şimdi genç oyuncularla çalışıyorum. Ya çocuklar benim ağzımın içine bakıyorlar. Söylediğim her şeyi tek tek uyguluyorlar. Gelişimlerini zaten 2-3 ay içinde görüyorsun. Yani 2 sene 3 seneye gerek yok. Genç oyuncular daha açlar çünkü, istekliler, başarıya açlar. O yüzden genç oyuncularla çalışmak daha iyi.
Çok teşekkür ederiz Nurdan Hanım'a, Mehmet'e. Erkan Bey, geçen haftadan veya geçen sohbetten sanırım bir borcumuz var. Soru borcusu düştü çünkü yayından. İsterseniz Erkan Bey sizden soruyu alalım.
Evet.
Ondan sonra Yavuz Bey'den soruyu alalım. Teşekkür ederim.
Tamam. Merhaba. Ramazan merhaba bu arada. Sana da. Bu güzel yayınlarınız için teşekkür ediyorum tekrar. Ben Mehmet Hocam sana şunu sormak istiyordum. Yaklaşık 10 gün önce bir canlı yayında hakemlerle ilgili bir yorum olmuştu. Gazeteci değilim ama gazeteci gibi bir soru soracağım sana.
Erkan abi sesin çok kesiliyor.
Alo.
Seste bir sıkıntı var sanırım.
Sesim geliyor mu şu anda?
Alo.
Erkan, biz seni duyuyoruz da çok kısık kısık geliyor. Yani kesik kesik geliyor.
Bana güzel geliyor.
Ha, o zaman tamam, sen devam et Erkan.
Alo.
Sen sorunu sor. Sen
Şu anda iyi geliyor. Şu anda bir söyleyebilirsiniz. Dinliyorum.
Ha, yani bir gazeteci gibi soru soracağım. Ama düzgün bir gazeteci gibi, Ali Aydın gibi soru soracağım. 10 gün önce hakemlerle ilgili bir yorum olmuştu. Trabzonspor lehine kararlar verilmesi ile alakalı iki tane hakemle ilgili bir yorumun olmuştu. Sonra da özür dilemiştin. Bu hakemlerin ismini de vermemiştin. Böyle bir şey gerçekten var mı yok mu onu öğrenmek istiyordum ben.
Çok güzel bir soru. Ben bunu zaten açıklamasını yaptım. İnşallah burada son kez bir daha söyleyeyim. Kimse yanlış anlamasın. Orada bir yanlış anlaşılma ve bir eksik anlatım var aslında orada. Bir gün bir arkadaşım geldi benim yanıma ve bana böyle bir olayı anlattı. Bunu ben Trabzonspor yaptırdı demiyorum. Burada bir yanlış anlaşılma var. Hakemler kendi arasında konuşurken şöyle söylemişler. Yani muhtemelen burada ses kaydı alınıyor da neyse gerek yok. Ben yine anlatayım. Ve bunu zaten arkadaşıma sordum. Abi sen bunu nereden duydun dediğimde Ahmet Çakar zaten Beyaz TV'de söylemiş bunu. Bunu da bana söyledi. O da oradan duymuş. Ben sadece orada yanlış anlaşılan şeyi anlatayım. Kendi aralarında şöyle konuşuyorlar. Bilmiyorum MHK başkanı mı diyorsa artık hakemlerin hepsine söylemiş. Bu Ahmet Çakar'ın anlattığı. Hepsine söylemiş. Trabzonspor'un lehine karar vereceksiniz diye. Oradan da iki kişi kabul etmeyiz biz bunu demiş. Öyle bir konuşma olmuş. Burada aslında Trabzonspor yaptırılıyormuş gibi algı yaratılıyor. Trabzonspor'un hiçbir alakası yok bununla. Onların üzerine oynanan bir oyun var aslında. Anlatabiliyor muyum? Şu anda tam ne demek istediğimi anladınız mı?
Biz anladık Mehmet.
Ya ben anladım ama yani Trabzon şey gibi bir yorum oldu bu Mehmet Hocam. Hani Trabzonspor'un hiçbir duhlu yokmuş gibi, yani bir müdahale yokmuş gibi geldi bana da. Ben pek samimi gelmedi bana yani.
Yok müdahil, evet. Müdahil, ya benim söylediklerim mi samimi gelmedi?
Hayır hayır. Hani şey dedin ya, Trabzonspor'a bir oyun oynanıyor dedim. Ben yanlış mı duydum?
Evet, doğru.
İşte ben buna inanmıyorum.
Yani onların
Yani senin söylemine göre değil.
şunu demek istiyorum. Yani bunu onlar söylettirmiyor. Sanki oraya onların başkanı girmiş de siz böyle kararlar verecekmişsiniz gibi benim söylediklerim öyle anlaşılmış. Ben onu demek istemedim aslında orada. Oradan sonra zaten ya benim Twitter'ım kilitlendi, Instagram'ım kilitlendi. Ben bazı şeyleri kapattım. Yanlış anlaşılmadan dolayı linç yedim. Ben bayağı bir linç yedim.
Sağ olsun bazı Beşiktaşlı taraftarlarımız da benim yanımda durdu. Sonrasında yani bayağı şeylerden bana mesajlar geldi. Aradılar, telefonla ulaştılar. Bir özür mesajı yayınladık. Yanlış anlaşılma olmuş. Ne oldu? Bizim için de bu aslında bir tecrübe oldu. Her yaşta hatalar yapılıyor. Ben de bir yanlış konuşma yaptığımı düşünüyorum. Doğru değildi. Yani burada Trabzonspor'un oynadığı futbolun önüne hiçbir şey geçemez. Şimdi adamlar çok iyi futbol oynuyorlar. Bunu kimse inkar edemez. Dışarıda ne olur ne biter ben bunları bilemem. Bana sadece ben arkadaşımın söylediklerini anlattım. Demek ki oralara girmemek lazım. Bizim bildiğimiz konu neyse orayla ilgili konuşsak daha iyi olur.
Aynen.
Tamam hocam, senin samimiyetinle alakalı bir sıkıntım yok yani.
Erkan teşekkür
Ama ben hani Trabzonspor'un yani sonuçta bir üst akıl var Türk futbolunda maalesef. Bir üst akıl var. Yani dördüncü, beşinci hafta futbolcusuna küfür edip ağlatan, yedek kulübesinde ağlatan bir camia o haftadan sonra üst akıl sayesinde kazandırıla kazandırıla buralara getirilmiştir. Benim fikrim bu tabii de. Yani bugün o konuları kapatıyorlar. Teşekkür ederim Mehmet Hocam. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.